İyi akşamlar değerli izleyiciler. Yaz akşamlarında iyi akşam demek bu saatte biraz zor oluyor ama dışarısı hala ışıl ışıl. Biz çıktığımızda da ışıl ışıl olacak. Ama olsun. İyi akşamlar diyerek sohbete başlamak güzel bir şey. Değerli izleyiciler, bu haftaki programımda ilk bölümümde ben sizlerle sohbet edeceğim. Birkaç tane birikmiş teker teker konularım var. Onları sizlerle paylaşmak istiyorum. Birincisi, bundan 15-20 gün önce, 15 gün önce sanırım bir anaokuluna davetliydim. Orada bir şölen vardı, minik bir şölen, minik yavruların şöleni. Ama bu minik yavruların şöleninin bir ilginç tarafı vardı. Birçoğu işitme engelliydi. İşitme engelli dediğiniz zaman tamamen duymayan diye algılamayın. Hiç duymayan, az duyan, zor duyan, duyduklarını anlayamayan gibi birçok öğrenci bir araya gelmiş. Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı bir okul burası. Hasan Kaya İşitme Engelliler Anaokulu. Karşıyaka Şemikler'de. 5 sınıflı, çok şirin bir okul. Hemen demiryolunun kenarına düzenlenmiş. İçeride öncelikle işitme engelli öğrencilerle başlamış ama sonradan bir değişiklik yapmışlar. İşitme engeli olmayan, yani bizim normal diye adlandırabileceğimiz öğrencileri de almışlar ki bu çok iyi olmuş. Çünkü işitme engelli öğrenciler, genç çocuk, küçük çocuklar aslında yetişirken biliyorlar ki işaret diliyle anlaşabilirler. İşaret diliyle annesiyle babasıyla dertlerini, meramlarını anlatabilirler. Ama karşılarına bu dili bilmeyen, vücut dilini bilmeyen birileri gelirse zorluk çekerler. Bunu düzenlemek için okula akranları olan çocukları da almışlar. Onlarla karşılaştırmışlar, bir araya getirmişler ve bir arada hem vücut dillerini kullanmayı öğrenmişler hem de zor da olsa konuşabildikleri kadar konuşmayı öğrenmişler ve birçoğu konuşabiliyor, duyduklarını anlayabiliyor ama daha çok ritimlerle anlayabiliyor, titreşimlerle anlayabiliyor ama sonuçta anlıyor. Şimdi geçtiğimiz günlerde bir değişiklikler daha yapmışlar. İzmir Ümit Lions Kulübü ile birlikte hareket ederek bir demişler müzikle eğitebilir miyiz? Aslında müzikle ufak tefek eğitimleri var ama daha profesyonelce eğitebilir miyiz diye piyano öğretmeni değerli arkadaşımız Feray Şenakın'ı bulmuşlar. Ümit Lions Kulübü ile birlikte Feray Şenakın onlara klavye ile şarkılar öğretmiş. Minik minik şarkılar öğretmiş. Bu şarkı öğretmek deyince aklınıza hemen sadece şarkı söylüyorlar diye gelmesin. O şarkılar sayesinde, o müzik sayesinde arkadaşlarıyla, akranlarıyla, belki evde aileleriyle daha çok şey paylaşmaya başlamışlar. Hatta velilerden bir tanesi konuşmasında şöyle diyordu: eskisinden daha fazla bizimle irtibat kurmaya, sohbet etmeye çalışıyor. Çok güzel bir eğitim diye. Sonra sezon sonu geldiğinde acaba bitirsek mi diye konuştuklarında, hani devam edelim mi diye konuştuklarında okul yöneticilerinden gelen tepki, lütfen devam edelim çünkü çocuklarımıza çok şey kazandırdı. Ben bu açılış, konsere açılış değil, konsere gittim. Kendi kameramla bir şeyler çekmeye çalıştım. Onları sonra kısaltmaya çalıştım. Mümkün konuşmaları birer ikişer cümleye çektim ama yavrularımızın söylediği şarkılardan 3 tanesini sizlere sunmak istiyorum efendim. Bunları hazırladım. Diliyorum ki gönülden keyifle izleyesiniz. Bu yavrularımızı daha çok, daha coşkulu alkışlayasınız. VTR'mizden sonra bir iki satır daha bu konu üzerinde konuşuruz efendim. Şimdi arkadaşlarımız hazır olacaklarsa şayet VTR'yi yavaş yavaş izlemeye başlayalım. Evet, bekliyoruz efendim VTR'mizi.
Arkadaşlarım, sevgili dostlar ve kıymetli misafirlerimiz. Okulumuz Pazarda Yetişen Engelliler Erken Çocukluk Eğitim Birimi ve Özel Eğitim Anaokulu olarak sizler için hazırladığımız el becerileri, resim ve müzik etkinliğimize hoş geldiniz. Çocuklar şarkı söylerken kanatlanır gökyüzüne, melek olur. Çocuklar şarkı söylerken sarı saçlı, mavi gözlü bebek olur. Çocuklar şarkı söylerken bulut olur, gökkuşağı olur, deniz olur. Çocuklar şarkı söylerken pırıl pırıl saydam kanatlı kelebek olur. Böyle bir çalışma hiç yapmamışım daha önceden. Arkadaşım Necla ile paylaştım. Dedim ki farklı bir şey yapmak istiyorum ve çocuklara özellikle yönelik bir şeyler yapmak istiyorum. Sağ olsun Necla Başkanımız bu okuldan bahsetti. Bu okulun en önemli özelliği kendimizden daha az şanslı olan toplumda yaşayan herkese elimizden geldiği kadar yardım edebilmek. İşte bu okulu tanıdım. Okulumuzun çok değerli müdürü, müdür yardımcısı ve tüm öğretmen arkadaşlar o kadar sıcak davrandılar ki bu okula elimizi uzatmamak mümkün değildi. Dolayısıyla biz de gönüllerimize sevgiyle geldik. Çocuklarla tanıştık. Meral arkadaşım sağ olsun kırmadı. Günlerce, haftalarca geldi. Bu çocukları Çocuklarımıza emeklerini verdiler ve gördüğünüz gibi güzel bir şeyler yaptığımızı düşünüyoruz. Bildiğiniz gibi 10-16 Mayıs tarihleri Engelliler Haftası olarak tüm dünyada kutlanmakta. Bu bağlamda Ümit Lions Kulübümüzde bu değerli kardeşlerimize böyle bir program uygulamakta geç kalmamışlar. Kendilerini tebrik ediyorum. Başta Başkanı Necla Akbaşak'a ve Ümit Lions Kulübü'nün değerli üyelerine ve gönüllü hocamız Meral Ok Hanım'ı kutluyorum.
Umarım beğenmişsinizdir. Bu yavrular bizim yavrularımız. Her türlü koşulda her zaman ellerinden tutmak, onları topluma kazandırmak hepimiz için çok önemli olmalı. Onlar birer birer bizim çocuklarımız olmayabilir ama bizim toplumumuzun, bizim dostlarımızın, bizim arkadaşlarımızın çocukları. İşitme engeli gibi bizim zor kabul edebileceğimiz bir engel de olabilir ama hayata bağlanışlarını gördükten sonra gerçekten Hasan Kaya İşitme Engelliler Anaokulu'nu, Ümit Lions Kulübü'nü ve sevgili piyano öğretmenimiz Feray Şenakın'ı candan kutluyorum. Diğer tüm dostlara da bu tür etkinliklere katkıda bulunmaları için çağrıda bulunuyorum. Bir yolla, bir yöntemle herkes bu tür bir şeye katkıda bulunabilir. Bu çocukları dünyamıza kazandırmak bizim görevimiz efendim. Efendim ikinci konum, geçen hafta biliyorsunuz müzikle ilgili bir sohbet yapmıştık. İzmirli bestecilerden, İzmirli güfte yazarlarından bahsetmiştik. Sevgili konuğum Ömer Faruk Gültaşlı, Nahit Hilmi Özeren konusu geçtiğinde aslında pek çok ismi biz bir arada bir 35-40 dakikaya sığdırdığımız için biraz da zor olmuştu tabii ama ben bir bilgiyi edinemedim demişti. Programı sevgili Şadan Hocam, Şadan Gökovalı Hocam izlemiş, hemen beni aradı. Konuğun dedi Nahit Hilmi Özeren hakkında kaynağa ulaşamamış ama dedi benim düzenlediğim bir kitap var dedi. Nedir dedim. Visali Yar ile 1987 yılı olması lazım yanılmıyorsam piyasaya çıkmış, az sayıda çıkmış, tükenmiş. Bulamazsan sana fotokopisini vereyim bir bak dedi. Ben bir kitap hastasıyım, nasıl bulamam? Tesadüf oldu, iyi denk geldi. Bir sahaf arkadaşla aradım, buldum. Şimdi Nahit Hilmi Özeren gerçekten İzmir'in değerlerinden bir tanesi. Hele hele Rakım Elkutlu deyip de Nahit Hilmi Özeren'i bilmemek, onun hakkında bilgi vermemek çok olacak şey değil. Şimdi elimde kocaman bir kitap var. Tabii ki bu kitabı okuyacak değilim ama minik minik paragraflar ayırdım. Onları sizinle paylaşmak istiyorum efendim. Dilerim ki Nahit Hilmi Özeren gibi değerli İzmirliler, birçok değerli İzmirli gibi Nahit Hilmi Özeren'i de tanımak için daha önemli, daha güzel programlar yapar. Onları size hepsini takdim ederiz. Tabii bana bunu hatırlattığı, bu fırsatı hazırlamama sebep olduğu için sevgili Şadan hocama, Şadan abime çok teşekkür ediyorum efendim. Sağlıklar diliyorum. Şimdi Nahit Hilmi Özeren hakkında düzenlemesini Şadan Gökovalı'nın yaptığı, yayına hazırlayan Şadan Gökovalı, çünkü birçok anılardan yararlanmış, kendi katkılarını da koymuş araya. Çok güzel bir eser çıkmış. Başından sonuna kadar okudum, çok güzeldi. Ben ayırdığım paragraflardan bir iki tanesini size paylaşmak istiyorum efendim.
Ali Rıza Avni yazmış, o da İzmir'in değerlerinden, musiki değerlerinden bir tanesi. İzmir bir kıymetler mezarlığıdır. Bu sözü 35 yıl önce müzik bilgini ve besteci Hüseyin Saadettin Arel'den duyduğum zaman hiçbir anlam verememiş, şaşırmış ve hatta biraz yadırgamıştım diyor Ali Rıza Avni. Sonra bir iki sayfa sonra diyor ki ben de bu eskilerin inkardan dönüp ikrara varmak diye bir sözü vardır. Ben de bu hükümden yola çıkarak karara vardım ve şimdi diyorum ki İzmir bir kıymetler mezarlığı değil, kıymetlerin gizli abidelerinin bulunduğu bir anıt kenttir. Rakım Elkutlu deyince mutlaka Nahit Hilmi Özeren de akla geliyor. Pek çok şarkısını, güftesini bestelemiş ve gerçekten aralarında bir gönül bağı oluşmuş. Bizim musikimiz söz temeli üzerine kuruldur. Güfte bunun mimarıdır. Güzel bir güfte olmazsa güzel bir şarkının ortaya çıkması da neredeyse olanaksız gibidir. Çünkü bizim musikimiz sözle değer kazanıyor, musikiyle birleştiği zaman. Bir de şunu eklemek gerekiyor demiş Ali Rıza Avni. Divan edebiyatımızda şair Nedim ile başlayan şarkı nazım türü Nahit Hilmi'de doruk noktasına erişmiştir. Musikimizde şiirleri en çok bestelenmiş şair de yine Nahit Hilmi Özeren'dir demiş. Atlayarak gidiyorum. Kendi kaleminden kendini tanıtıyor. Diyor ki 1312 Kanuni Evvel'in 31. Pazartesi günü doğdum. 1897 yılına denk geliyor. İzmirliyim. Senenin son günde doğduğumdan tevellüt tarihim 1313 olarak yazılmış ve babamın nüfus kütüğü Kayseri'nin İncesu kazası olması itibariyle nüfus kaydım da oraya yapılmıştır diyor. Tabi birçok yere girmiş, çalışmış, avukatlık mesleği var ve o günlerde yazdığı dediğim 1938 yılında yazdığı iki kızım var. Yazıhanem halen Büyük Kardıçalı İşhanı 12-13 numaralı odalardır diyor. Kardıçalı Han bildiğim kadarıyla hala duruyor. Anıları da umarım yaşıyordur. Kızı yazmış bir şeyler Meral Akkaya. Gene parça parça okumaya çalışacağım. Tabi Nahit Hilmi Özeren yaşı gereği işgal yıllarında, mütareke dönemlerinde yaşamış ve işgal yıllarında merhum Süleyman Nazif Bey'in çıkardığı Hadisat gazetesinin yazı işleri mesul müdürüydü. İşgal sırasında Süleyman Nazif Bey'in Kara Bir Gün, bu yazıyı birçoğumuz çok iyi biliriz. İşgalden sonra bütün baskılara rağmen gazetede çıkan bir yazıdır. Gün gelir onu da burada okuruz efendim. Kara Bir Gün isimli fikir hayatında fırtınalar yaratan makalesi babamın zamanında bu gazetede çıkmıştı. Bu yüzden babam tevkif edilerek büyük bir tehlike geçirmişti diyor. Nahit Özeren'in İstanbul ve İzmir gazetelerinde de birçok yazıları çıkmıştı. Mütareke Hatıraları adıyla işgalde İstanbul'da geçen olayları anlatan bir seri makale yıllar sonra 1944 yılında yanılmıyorsam İzmir Yeni Asır gazetesinde yayınlanmıştı.
Babam aynı zamanda iyi bir hatipti. Zeki, hazır cevap, nüktedan ve muzipti. En ciddi zamanlarda bile olayların karikatürize edilecek taraflarını ve insanların zayıf taraflarını bulup ortaya çıkarmasını bilirdi. Onları gayet zarif ve ince bir şekilde çatardı. Hiç rencide etmeden, kırmadan. Hiç kimse ona yaptığı latife için kızmaz, kırılmazdı diyor. Son Alaturka musikimizin en güzel örneklerini veren Üstad Hoca Rakım ve Avukat Nahit birbirlerine tamamlayan iki varlıktı. Yeni bir beste yaptığı zaman hoca mutlaka babama eserini okuturdu. Babamın hocam çok güzel olmuş derken sesindeki nüanstan hoca onun az veya çok beğendiğini sezer ve bazen şarkıda değişiklik yaptığı bile olurdu. Nitekim Visali Yar ile şarkısı bu kitaba da adını veren böyle bir değişikliğe uğramış ve bugünkü şeklini sonradan almıştır. Aslında çok parça parça okumaya çalışmıştım ama vaktim doldu. Bir tane şiirini okuyacağım, daha doğrusu güftesini okuyacağım. O güfteden aslında Atatürk'le ilgili yazdığı bir şey. Onun sadece birkaç satırını okuyacağım. Atam için ne tarihte eşin var ne cihanda bir eşin. Nuru senin karşımda kararırdı güçlü güneşin. 18 milyon Türk'ün mihrabıydı gözlerin, kalpleri teshir eden vecizeydi sözlerin. Ne Atilla ne Cengiz senin gibi değildi. Onların hayal karşısında başlar zorla eğilirdi. Sana eğilen başlar sana tapan başlardı. Senin sevgin kalplerde ta beşikten başlardı diye devam ediyor. Vaktim yok onu okumaya. Bir kısa şeyden sonra bu bölümü kapatacağım. Geçtiğimiz hafta Bornova Belediyesi az önce haberlerde izlediğiniz Homeros şenlikleri vardı. Sevgili hocam Şadan Gökovalı'ya orada Homeros Onur Ödülü verildi. Şadan hocama ve hemen burada görebilirsem bir kişiye daha olacak. Çok özür diliyorum, şu anda bulamadım. Gelecek hafta Bornova Belediyesi'nden gelecek bir konuğumla birlikte Şadan hocama verilişini ve Homeros şenliklerini sizlerle paylaşacağım efendim.